Hanımlar beyler, kanalıma yeniden hepiniz hoş geldiniz. Ben Oğuz Ceyhan. Bugün sizlere TYT'de 108 net yapmamı sağlayan, TYT netlerimi çok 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 arttıran iki tane metottan bahsedeceğim. Eminim ki sizin de netleriniz çokça artacaktır. Eğer ben bu metotları uygulamasaydım ya mezuna kalmıştım veyahut da istemediğim bir bölüme, istemediğim bir sıralamayla birlikte yerleşmiş olacaktım ve mutsuz olacaktım. Şu an bulunduğum Boğaziçi'nde olmayacaktım. Kanalda çok fazla yeni takipçi de var. Onlar için kendimi de kısaca tanıtayım. Ben Oğuz Ceyhan. Boğaziçi Üniversitesi'nde 4. sınıf işletme öğrencisiyim ama okulum bu Haziran'da bitmeyecek. Çünkü önümüzdeki dönem Erasmus programıyla Paris'te olacağım. Size oradan da video çekeceğim. Bir bakarsınız Eyfel Kulesi'nden bir YKS motivasyonu patlatırız. Burada arkadaşlar biliyorsunuz AYT'de çok fazla çalışarak bir şeyler her türlü başarabiliyorsunuz. AYT'nin anahtarı evet güzel doğru oturup çalışmak ama TYT'de ise işler biraz daha farklılaşıyor. Burada ne kadar çok çalışırsanız çalışın, bazı şeyleri yapmazsanız burada iyi sonuçlar alamıyorsunuz. Biraz daha burada yetenek ve süre ile ilgili işler var. Ama benim burada size söyleyeceğim ilk şey burada aslında kendinizle ilgili bir şey olacak. Benim burada yaptığım. Ben arkadaşlar bu zamanlar adam akıllı hiç çalışmıyordum. Ocak ayında 70'li netlerdeydim. Sınavda ise 108 net dedim. Yani arada bir 40 netlik bir artış olmuş. Peki bu nasıl oldu? Çünkü arkadaşlar benim doğru düzgün bir çalışma programım yoktu. Nasıl yani? Bir gün 3 saat çalışıyordum. Bir gün 7 saat çalışıyordum. Sonraki gün hiç çalışmıyordum. Böyle sıkıntılıydı ve başka şeylere çok fazla vakit ayırıyordum. Ne bileyim, Instagram'a çok bakıyordum örneğin. Sonrasında tabii başka bir tuşlu telefon aldım. Dedim artık sosyal medyaya akşam bakayım vesaire vesaire. Ama burada beni düzene, disipline oturtturan şey burada bir düzenli olarak kendimi kaydetmekti. Kendime notlar tutmaktı. Sizlere örnek olması açısından buraya da bir tane fotoğrafını hemen koyuyorum. Ben her gün çalıştıkça yaptığım şeyleri bir deftere, bir ajandaya not ediyordum, kayıt ediyordum ki kendimi gazlayayım diye. Hem kendim ne yaptığımı göreyim. Ya çalışınca çünkü çalışsam da yapamayacakmış gibi hissediyordum ama dönüp buraya baktığım zaman hem kendimi motive ediyordum hem de sonraki gün çalışmak için kendime bir gerekçe oluyordu. Ben arkadaşlar her gün bu çalışma saatimi arttırdım. Dedim ki ben bir önceki günden fazla çalışacağım. Benim mentalitem buydu. Eğer önceki gün 7 saat 3 dakika çalıştıysam bir sonraki gün 7 saat 7 dakika çalışacaktım. 7 saat 10 dakika çalışacaktım. Her gün 1 dakika 2 dakika demeden arttıracaktım. En kötü aynı seviyede bırakacaktım. Geriye gitmeyecektim. Ve burada çalışamadığım günler çok büyük bir vicdan azabı oluyordu. Yani örneğin bir gün 3 saat çalıştığımda buraya yazdığımda mahvoluyordum. Burada gördüğünüz gibi o gün ne çözdüysem, branş denemesi çözdüysem yazıyordum yanına, netimi yazıyordum. Genel denemeyi hakeza aynı şekilde. Hangi derste hangi konuyu çalıştım, kaç soru çözdüm bunları yazıyordum. Bu da bu arada masamın başında oluyordu. Yani bitirince bloğumu hemen yazıyordum. Yani öyle ekstra gün sonu gibi yapmıyordum. Yani yaptıkça, bitirdikçe bunu yazıyordum. Hem de o güne kadar çalıştığımı takip ediyordum. Aynı zamanda aşağıda göreceksiniz. Orada yazımını karıştırdığım kelimeler var. Özellikle denemelerde yanlış yaptığım, karıştırdığım kelimeleri ben buraya not ediyordum. Niye? Çünkü post-it'e yazdığım ve masama oraya buraya yapıştırdığım zaman ben bunları unutuyordum, karıştırıyordum, bakmıyordum.
Ama bu defterime yazdığım zaman mecbur olarak o gün kaç saat çalıştım yazarken oraya da bakıyordum ister istemez. İnsanın gözü kayıyor. Gözün oraya kaydıkça da hani onların doğrularını artık sindirmiş oluyordum. Bu şekilde siz de çok fazla karıştırdığınız şeyler varsa, örneğin bu tarihte bir savaş da olabilir, biyolojide hücreyle ilgili bir bilgi de olabilir, organellerle ilgili bilgi de olabilir örneğin. Bunları buraya yazarsanız çok kısa şekilde bunlar da aynı şekilde size aklınızda kalacaktır. Bu metot bana çalışma disiplini sağladı, çalışma saatlerimi çok arttırdı ve beni dereceye götürdü. Ben önceden düzensiz çalışırken bunun sayesinde 6 saatlerle başladığım çalışmayı sonrasında 10 saatlere, 10,5 saatlere kadar çıkarabildim. Sizler de aynı şekilde çalışma sürenizi bununla disipline edebilirsiniz. İkinci metodumsa denemelerle ilgiliydi. Burada denemelerde ben bir soru üzerine asla çok düşünmezdim. TYT Türkçe 40'ta 40 yaptım. Bunun sebebi de basit düşünüyor olmamdı. Diyorum ki ya ÖSYM benden ne istiyor ve bunun cevabını veriyordum direkt. Basit düşünerek tık tık bu şekilde. Çünkü ben şunu fark ettim ki ya aslında ÖSYM bunları ya üniversite sınavı için soruyor. Yani burada sizin gördüğünüz şeyler yüksek lisans dersi için değil ya da bir doktora tezi yazmıyoruz biz burada. Temel bir şekilde gördüğünü okuyup anlayıp yorumlayıp hemen sonuca ulaşman lazım. Burada size 5 dakika 10 dakika düşünülecek sorular aslında verilmiyor. Sizin de bu kafada olmanız lazım. Ben ne yapıyordum önceden? Paragraf okuyorum örneğin. İki şık arasında kaldım. Ya bu mu acaba yoksa bunu mu demek istedi? Aslında burada şöyle bir cümle var. Bu cümleden öteki sonuç da çıkıyor. Filan filan. Bu şekilde kafam karışıyordu ve bir soruya bir defa daha okuyordum. 3 dakika 4 dakika ayırıyordum bir paragrafa ama ondan sonrasında dedim ki ya Oğuz bu şekilde hem zaman kaybediyorum hem matematiğe ayıracağım süreden bunu kısmış olduğum için TYT netlerim düşüyor. Ben bunun yerine ilk gördüğüm şeyi basit düşünerek işaretleyeyim diye ilerledim. Örneğin iki soru arasında kaldı, iki şık arasında kaldığım zaman da ya bunların hangisi daha mantıksız şeklinde düşünerek ilerleyip işaretliyordum arkadaşlar. Burada o yüzden basit düşünerek hızlı bir şekilde TYT sosyalde, Türkçe'de, matematikte, fende basit şekilde düşünerek işaretleyip geçeceksiniz. Yapamadığınız soruyu da boş bırakacaksınız. Eğer böyle yaparsanız süreniz yetişir. Benim sıkıntım buydu. Ben süreyi yetiştiremiyordum. Sürekli göremediğim sorular oluyordu. Veyahut da diyordum ki ya 10 dakika daha olsa şu matematikte 4-5 net daha çıkarırım diyordum. Bu sayede artık daha basit düşünerek TYT'de hızlı aksiyon alarak arkadaşlar TYT'deki kullanabileceğim süreyi arttırdım ve bu süreyle matematikteki soruların hepsine bakarak burada netlerimi arttırmış oldum. Eğer siz de dediğim gibi bu iki tavsiyeyi uygularsanız çok büyük kazanımlar elde edersiniz. Ama aynı zamanda şunu da unutmayın. Burada ben aynı zamanda deneme analizlerimi çok iyi yaptım. Önceden hiç yapmıyordum ama bu Ocak, Şubat ya sömestr zamanından sonrasında oturdum ve dedim ki ya ben bundan sonra her denememe tekrar tekrar döneceğim ve haftada özellikle 1 saat, 2 saat denemeler için de ayrı bir blok oluşturuyordum ve bu blokta kendi denemelerimi kontrol edip buradaki yanlışlarımı güzelce öğreniyordum. Bu sayede aynı hatalara tekrar tekrar düşmüyordum. Siz de eğer bu yöntemleri kullanırsanız dediğim gibi TYT netlerinizi uçurabilirsiniz. Bundan sonraki videolarda bir çok güzel bir motivasyon videosu, bir de dediğim gibi ücretsiz bir şekilde sizlere program hazırlayıp sizlere PDF olarak paylaşacağım arkadaşlar. Bundan bahsedeceğim. Bu videoları kaçırmamak için kanalıma takipte kalmayı unutmayın. Lütfen yorumlara siz de TYT'de hangi nettesiniz ve nereyi hedefliyorsunuz aşağıya yazın. Sorularınız varsa onları konuşmak için de yorumlarda bekliyorum. Hepinizi seviyorum. Başarılar.